Merhaba arkadaşlar. Zaman dahi bir müfessirdir. Kaydını izahar etse, kaydını koysa itiraz olunmaz demiştik ya. Şimdi nifaka düşmeyen bir kısım Nasara da var. Bunlar Hristiyanlardan ayrı bir grup. Yani tevhid ehli, tevhid ehli bir grup. Buna Hür Hristiyanlar Cemiyeti deniyor. Bunu Abdullah Yeğin abi merhum müteaddit defalar anlatmıştır. Ben de denk geldim diye hatırlıyorum. Müteaddit defalar görüşmüştük kendisiyle. Yani sohbetinde bulunmuştuk. Anlatıyor yani böyle hizmetleri. Ee, bunu Kazım Güleçyüz sosyal medyaya koymuş. iki bin beşteki bir röportajını işte sosyal medyaya koymuş. Oradan bakabilirsiniz. Aynı zamanda sadece orada kayıtlı değil, etrafta Abdullah Yeğin abiyle görüşmüş şahıslara sorun, bu malumdur. Şimdi orayı okuyalım. Yurt dışındaki hizmet faaliyetlerinizin daha çok Almanya'da temerküz ettiğini biliyoruz. Oradaki faaliyetlerinizden bahsedebilir misiniz? Abdullah Yeğin abinin cevabını okuyorum. Elhamdülillah İslamiyet'in sağlamlığı, kökünün derin ve gayet delilli, bürhanlı oluşu, İslamiyet'in hiçbir zaman Kur'an-ı Kerim'den ayrılmaması, Kur'an-ı Kerim'in geldiği gibi muhafaza edilmesi gibi sebeplerden İslam'ın istikbali bütün dinlerden daha parlak görünüyor. İslam'ın geleceği. Çünkü her dinden İslamiyet'e giriyorlar. İslamiyet'ten çıkıp başka dine giren o da bazı menfaat için tek tük çok cüz'i hadiseler var. Yoksa Müslümanlar elhamdülillah İslamiyet'i tam yaşayabilseler İslamiyet çok ilerliyor. Nüfus bakımından da çok ilerliyor. Onların çoluk çocuğu olmuyor. Müslümanlar yedi sekiz çocuk sahibi vesaire. Kaç sene oldu bilemiyorum. Bir zaman Berlin'de dediler ki bir profesör geldi, üniversitede konferans verdi. Diyor ki biz Kur'an-ı Kerim'e inanıyoruz. İslamiyet hiç değiştirmemiş. İslamiyet hiç değişmemiştir. Tek dindir gibi konuşmalar yapıyor. Fakat Hristiyanım diyor. O adam münafıktır diye Müslümanlar dedikodu yapmışlar. Biz bunu araştıralım dedik. Kim bu adam? Çünkü üstadımız haber vermiş. Demiş ki Peygamberimiz buyuruyor, ahir zamanda Hristiyan dindar ruhanileri Kur'an'a ittiba edecek, tabi olacak. Bunları hatırlayarak o adamın konferansının suretini bulalım. Bakalım ne söylemiş dedik. Sonra birisinde bulduk, tercüme ettiler. Baktık ki çok güzel. Bu adamı ziyarete gidelim dedik. Dortmund Üniversitesi Katolik profesörlerinden bir teologmuş. Adı Paulshcwarzenau idi. Mektupları da var. Mektuplaştık biz, mektuplaştık da bir zaman. O da biz, o bize yazdı. Sonra bizden bazı vesikalar istedi, belgeler istedi. Risale-i Nur hakkında bilgi istedi. Biz buna ne isterse gönderdik. Hatta ben buradan İngilizce bütün külliyatı gönderdim. Almanca tercüme edilenleri de gönderdik.
Çok memnun oldu. Hrist konferanslarına Hristiyanlar için Kur'an bilgisi diye başlamış. Diyor ki biz Hristiyanız, Kur'an değişmemiş ve vahiy ile gelen tek kitaptır. Sadece inci, e, binaenaleyh Hristiyanlar ne isterse Kur'an'da mevcuttur. Kur'an okumamız lazım. Sadece İncil'le olmaz vesaire. Kur'an-ı Kerim'i methediyor adam. Başka bir şey yok. Hep Kur'an'dan hem hep Kur'an-ı Kerim'den ayet okuyor. Sonra bu konferansını kitap haline getirmiş. Hristiyanlar için Kur'an bilgisi diye. Ziyaretine gittiğimizde yine çeşitli sualler sorduk. Çok müsbetti. Benden bir yaş küçük. Aşağı yukarı şimdi seksen iki yaşındadır. Eğer sağsa tabii. dört beş senedir görüşmedim. Telefon ediyoruz. Bazen çıkmıyor. Oğlu vardı, vefat etmiş. Yine devam ediyor. Bu sefer Paul Schwarzenegger ne diyormuş? Diyor ki biz hür Hristiyanlarız. Hür Hristiyanların manası şudur. Biz hiçbir kiliseye bağlı değiliz. Bremen'de de birçok konferansına gittik. O zaman da, o zaman da söyledi. Buradaki Hristiyanlar putperest oldu diyor. Teslisi kabul etmiyor. Doğrudan bir Allah'ın varlığından bahsediyor. Tevhide inanmış. Üstadımız için de bu asrın müceddididir diyor. Bunlar hür Hristiyanlar olarak faaliyet gösteriyorlar. Bunların cemaati de var. Etrafında profesörler, doktorlar ve avukatlar var. Çok kalabalık. Bir defa Bremen'de konferansına gittik. Orada da Hazreti İsa Aleyhisselam bir Müslüman mıydı diye konferansa başladı. Hazreti İsa'nın Aleyhisselam Müslüman olduğunu, esas dinlerin bir olduğunu, bütün hak dinlerin Allah tarafından gönderildiğini söyledi. Kur'an'dan bir ayet okudu. Havariler de Allah'ın dinine yardımcılar biziz. Biz Allah'a iman ettik. Sen de şahit ol ki biz gerçekten Müslümanlarız. Ali İmran elli ikinci ayet. Yani Bremen'de bir kilisenin konferans salonunda kalabalık bir gruba Hazreti İsa'nın da aleyhisselam bir Müslüman olduğunu, Hristiyanların Kur'an okuması gerektiğini anlattı. Daha birçok yerde konferans verdi. Ben hepsine gidemedim. Yine bir ziyaret esnasında ikindi namazı kılacaktık. O, ben de sizinle kılabilir miyim dedi. Kılarsın dedik. Bizimle beraber abdest aldı ve namaz kıldı. Kendisine Diyanet'in bastırdığı Almanca İslam ilmihali verdik. Bir kısım papazlar ona hürmet ediyorlar. Fakat bazı Hristiyanlar buna dinsiz diyorlarmış. Niye? Hristiyanlıktan çıkmış diye. Ancak o, biz Hristiyanlığa inanıyoruz ama değişmeyen tek din İslamiyettir diyor. Kur'an-ı Kerim aynen kabul ediyor. Gözlerimizi devamlı Kur'an üzerinde tutmalı ve ondan ayırmamalıyız. Müslümanlarla Hristiyanlar arasında Kur'an hakkında fikir ve bilgi alışverişi yoğunlaştırılmalıdır. Ben şahsen Kur'an hakkında birçok yerde konuşmalar yaptım, konferanslar verdim. Ama hayretle gördüm ki birçok insan ya Kur'an'ı tanımıyor ya da yanlış tanıyor. Bu konuları Hristiyanlara tanıtmak mecburiyetindeyiz.
Kur'an'la birlikte Hristiyanlara mukaddes bir hediye geliyor. Kur'an onların kaybettiklerini yeniden ve daha mükemmel olarak veriyor. Ve Hristiyanlar eski inançlarına kavuşuyorlar Kur'an sayesinde. Kur'an din konusundaki birçok büyük boşlukları kapatıcı özellikler taşıyor. Bu gerçeği Hristiyanların kafasına sokmak lazım. Çok iyi, bu çok iyi anlatılmalı ve olumsuzluklar ortadan kaldırılmalıdır. Kur'an-ı Kerim bizim inançlarımızın çok mühim bir tamamlayıcısıdır. Görüldüğü üzere gerek ayeti kerimeler, gerek hadisi şerifler, gerek Bediüzzaman Hazretleri'nin ifadeleriyle bu hadisede doğrudan doğruya örtüşüyor. Şimdi bu zat ve etrafındakiler Müslüman değil mi? Nifak yani tevhidden ayrılmış mı? Tevhid ehli mi? Evet. Son olarak şöyle şunu da tekrar edelim. Peki Bediüzzaman Hazretleri'nin görüp müdahale etmediği, nifaka düşen bir kısım Nasara cümlesiyle Bediüzzaman'ın birinci Said, ikinci Said, üçüncü Said dönemlerinde ilahir Hristiyanlar hakkındaki mutlak dalalete düştü cümleleriyle gerek orijinal Arabi İşaretül İcaz ve tekrar tasihatta bulunduğu orijinali, yine Abdülmecid Efendi'nin tercümesinde, tercümesinde aslındaki gibi bir kısım ibaresi olmadan, bir kısım ibaresi olmadan nifaka düşen Nasara arasında tezat yok mu? Buna cevap, tekrar söyleyelim, tezat yoktur. Çünkü önce bahsettiğimiz Lemaat ve Tuluat eserlerinde konuyla alakalı kısımlarda birbirini kayıtlayan cümleler olduğu gibi eserlerinin, Bediüzzaman Hazretleri'nin eserlerinin tamamında da birbirini kayıtlayan kısımlar vardır, cümleler vardır, yerler vardır. Sadece işine gelen, işimize gelen kısmını görüp alıp işimize gelmeyen kısmını almamak tamamen cerbezedir, tamamen safsatadır. Son olarak daha önce de dediğimiz gibi ayet, hadis ve zaman ve bu üç rehberin doğrultusunda Bediüzzaman Hazretleri'nin eserleri bu ibarenin hükmünü daraltıyor. Kendi ifadesiyle bir, başta hak din olarak çıkmış olanlar, yani ilk başta İsa Aleyhisselam'ın zamanında ki birincisi onlar o zaman da hak din olan din. İkincisi Nasturiler gibi teslis inancını kabul etmeyen Hristiyan mezhebi. Üçüncüsü sonra fetret dönemindekiler. Dördüncüsü tekrar tevhide yanaşanlar. Tevhid, tekrar tevhide yanaşanlar, Protestanlıktan da ayrılıp tevhide yanaşanlar. Beşincisi İslam'a girenler nifaka düşen kısmına girmez.
Evet, İslamiyet'ten sonra da, dikkat edin, İslamiyet'ten sonra da Hristiyanlık hak din değil. Hristiyanlığa girenler kafirdir ve ebedi azapta kalacaklardır. Bunu ne Bediüzzaman Hazretleri ne talebesi Hüsrev Efendi kesinlikle bu dediğimiz şekilde izah etmişlerdir. Nasıl ki ispat ettik. May Allah be with you. Allah'a emanet olun.